Genel izleyici için uygundur.
Güzel bir güne günaydın diyelim bir cumartesi. Her şeyden önce Profesör Doktor Yusuf Kalko ile birlikteyiz ve çok özel bir gün hocam.
Değil mi?
29 Ekim.
Yani hakikaten çocukluk yıllarım aklıma geliyor. O Cumhuriyet Bayramlarının şenliği.
Nasıl kutlardınız?
Yani okuldaysak eğer ki okulda 29 Ekim denk geldiğinde yani büyük bir heyecan olurdu. Hazırlanırdık.
Evet.
Şiirler okunurdu.
Evet.
Yani şimdiki çocuklara bakıyorum, hakikaten özeniyorum. Yani bizim zamanımız daha mı farklıydı bilmiyorum ama kızımın bir kutlamasına gitmiştim.
Değil mi? Evet.
Çok güzel böyle küçük bir şey gösterdiler, gösteri yaptılar. O Türk bayraklarıyla çıkınca gözlerim doldu ve ağladım.
Coşku müthiş.
Yani gerçekten Cumhuriyeti kuran başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına ve bütün büyüklerimize, şehit olanlara, gazi olanlara minnet duyuyoruz.
Minnetle anıyoruz hepsini gerçekten de ve ben bugün burada oturuyorsam bir genç kadın olarak hakikaten çok borçluyum.
Yani minnetle anlıyoruz. Kesinlikle öyle.
Kadın hakları açısından da baktığımız zaman.
Yani hakikaten Atatürk'ün vasiyeti ya, ilelebet payidar kalacaktır bu cumhuriyet. Temennimiz o. Yeni çocuklarımız, gençlerimiz en büyük savunucuları olacak. Ben buna inanıyorum.
Kesinlikle inanıyorum hocam ve daha nicelerini hep beraberce kutlayalım.
Evet.
Coşkuyla gözünüz doldu, benim de gözümü doldurdunuz.
Evet, evet, yok.
Hakikaten dolmaması mümkün değil.
Duygulandım hakikaten. Değil mi?
İnşallah bu sene 99. yıl, önümüzdeki sene 100. yıl. Daha aslında çiçeği burnunda ama yine de çok güzel bir cumhuriyetimiz var.
İnşallah o günü görürüz. Evet, aynen öyle.
Kutlu mutlu olsun diyelim buradan ve tabii hastalıklara döneceğiz biz, konuşacağız. Kadınlarda damar hastalıklarını konuşacağız aslında değil mi hocam? Doğru mu söyledim?
Ya tabii ki genelde şöyle bir inanış var ya, kadınlarda özellikle östrojen hormonu işte damar sertliğinden hakikaten koruyor. Ama özellikle 20 ile 40'lı yani genç yaşlardaki kadınlarda özel bazı damar hastalıkları var.
Hı.
Atar damar, burada varislerden ya da toplar damardan bahsetmiyorum.
Peki.
Direkt atar damar hastalıklarından bahsediyorum. Ve bunlar gerçekten geçen hafta Buerger'i anlatmıştık.
Evet.
Bu damar hastalığı maalesef kadınlarda da artık görülüyor. Eskiden 3 erkekse 1 kadındı. Şu anda 3 erkekse 2 kadın. Sebep?
Kadınlarda da yükseldi.
Buradan belki bu güzel ve önemli bir günde gençlere bir nasihatta bulunalım. Ne olur özentiyle içtiğiniz o sigarayı terk edin.
Artık bırakın.
Yani kesinlikle, yani hani sigara sağlığa zararlıdır, sigara öldürür diye yazıyorlar sanki temel fıkrası gibi, ama o sigarayı içiyorlar.
Evet.
Yani mutlaka ve mutlaka genç arkadaşlar, sigara çok masum değil. Diyelim ki damar hastalığınız yok ama 40'lı, 50'li, 60'lı, 70'li yaşlarda damar tıkanıklığınız olacak. Diyelim ki damar şeyiniz yok, akciğer kanseri olacaksınız.
Mesane kanseri, idrar kesesi kanseri olacaksınız.
Çok ağır hastalıklardan bahsediyoruz hocam bir de yani daha ne olsun?
Yani dolayısıyla gerçekten buradan son kez uyarıyorum herkesi. Sigara bizim özellikle hekimlerin en büyük düşmanı. Sana bir kısa bir istatistik bir veri vereyim.
Lütfen, çok memnun olurum.
Yapılan bir çalışma var. Sigara içen hekimlerin sigarayı bıraktırma oranlarıyla sigara içmeyen hekimlerin sigarayı bıraktırma oranları hastalarına araştırılmış.
Hı hı.
Sigarayı içmeyen hekimler daha başarılı. Çünkü sigara içen hekim kendisi de bırakamadığı için hastasına çok baskı yapamıyor ya da inandırıcı gelmiyor.
Bir de kötü örnek. Tabii inandırıcı gelmiyor.
Tabii ki hasta bize şunu diyor, ama hocam koskoca profesör kapıda sigara içerken gördüm.
Evet.
Zararlı olsa o niye içsin?
Aynen öyle.
Ben yine de hani tabiri caizse nefesim yettiğince sigaranın zararlarını anlatacağım. Çünkü biz sahada savaşırken çok acayip mücadele veriyoruz. Gencecik insanlar, orta yaşlı insanlar, yaşlı insanlar, biz hastanın kalbini düzeltelim derken ciğerleriyle uğraşıyoruz. Ciğerlerini düzeltelim derken başka uzuvlarıyla uğraşıyoruz.
Hani tabiri caizse cephaneliğiniz azalıyor hocam. Yani öyle böyle değil yani.
Ya hem o, yani şimdi eskiden teknikler çok gelişmediği dönemlerde bütün hastaları uyutarak yapardık. Genel anestezi verirdik. Akciğer kapasitesi kötü olan, yıllarca sigara içmiş koahlı hastalarda ameliyatı mükemmel de yapsak yoğun bakımdan çıkaramıyorduk o hastaları. Solunum cihazından ayıramıyorduk. Hani şimdi bu pandemi döneminde entübeyi herkes öğrendi ya, bir türlü o hastanın entübasyonunu geri çeviremiyorduk, ekstübe edemiyorduk, gırtlağını deliyorduk.
Evet. Evet.
O hastalar bakım hastaları oluyordu. Şimdi tabii teknoloji ilerledi, tekniklerimizi ilerlettik. Lokal anesteziyle çoğu ameliyatı uyanık, belden uyuşturarak, sırttan uyuşturarak kalp ameliyatları yapmaya başladık falan filan. Bunlar güzel, teknikler ilerliyor ama ya Allah aşkına buraya gelmeden önce niye tedbirimizi almıyoruz? Bakın İslamiyet'te tevekkül denen bir şey var. Tedbirinizi alacaksınız, takdiri Allah'a bırakacaksınız.
Ondan sonra tabii.
Ama bizim toplum kaderci bir toplum. Kadere imanla kadercilik aynı şey değil. Şimdi ben ilahiyatçı değilim, yanlış anlamayın ama yani ben hekim olarak görüyorum ve üzülüyorum.
Ama çok doğru bir şey söylüyorsun.
Ya tedbir şu, hekim diyor ki sana sigara içmeyeceksin. Mesela biz bunu hep söylüyoruz, belki unutuyoruz. Konumuz belki dışında ama damar hastalığı olan, hap almak zorunda olan hastaya diyoruz ki oruç tutmayacaksın. Ya hocam ben alışkınım, tutmak zorundayım. Ya tutmayacaksın. Ben gençken, öğrenciyken çorba yapardım. Çok kaynadığı zaman o çorbanın dibi böyle çok koyu olur, suyu buharlaşır.
Şey olur. Evet. Evet.
Ya insan vücudu da böyle kapalı bir sistem. Sen bu sisteme, ki son zamanlarda süreler de uzadı, 24 saatin 16 saati su vermiyorsun.
Hadi bakalım.
Kan cıvıklaşıyor. Bir de üstüne kan sulandırıcı da almıyorsun. Ne oluyor? Allah'ın sana emanet ettiği o en değerli vücudunu İnme oluyor. Kalp krizi geçiriyor. Bacağına pıhtı atıyor, gangren oluyor ve ölüyor.
Hocam işte o kader de doğru bir şey olmuyor. Çünkü sonuçta Allah yaratmış o doktoru da. Sana bir şey söylüyor. Sana da akıl vermiş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani o aklı kullan diye vermiş.
Ya biz tabii hekimlik bir sanat.
Yani.
Gerçekten sanat. Hani illa sanatçı olmanız gerekmiyor. Yani sesim çok güzel, resmi harika yapıyorum.
Yok, anlıyorum ne demek istediğinizi.
Hekimlik de bir sanat.
Doğru.
Bize bu mesleği öğreten hocalarımız hakikaten o yönleri çok güçlü insanlar, çok ince insanlar, duygulu insanlar. Onların bize hep öğrettiği bir şey var. Hastayla iyi diyalog kurun. Hastaya anlatın.
Hep söylüyorsunuz, hastayı da dinlemek ve hastaya konuşmak çok kıymetli.
Kesinlikle çok önemli.
Değil mi hocam?
Çok önemli.
Evet.
Bir de hastanın güvenini kazanacaksınız. Dolayısıyla hekim her şeyin en doğrusunu yapan ve hastaya örnek olan insandır.
Kendi de yapmayacak.
Hekim sigara içerken dışarıda gördüğü zaman hasta ister istemez irite oluyor. Şimdi konumuza gelelim.
Dönelim. Dönelim kadınlara.
Şimdi kadınlar, dedim ya, östrojen damar sertliği açısından onları hep korudu, korumaya devam ediyor menopoza kadar. Ama bazı hastalıklar var ki menopoz öncesi kadınların belası. İşte geçen hafta anlattığım Buerger hastalığı.
Burger.
Kadınlarda artık o da çok sık görülüyor. Biz eskiden hiç kadınlarda görülmez derdik aslında. Ama son 20 yıldır kadınlarda da çok sık artmaya başladı.
Kadınlar.
Takayasu vasküliti denen özel bir damar iltihap hastalığı var. Ve genelde şu aort dediğimiz kalp şurası, kalpten çıkan aort damarı, şah damarı, şah damarı, kol damarı, kol damarı bu büyük dalları tutuyor ve oraları tıkıyor.
Evet. Aha.
Biz buna nabızsızlık hastalığı. Hocam benim sağ kolumda tansiyon alınamıyor. Niye? İşte damarım tıkalı. Genç bayanlarda en sık gördüğümüz hastalık bu. Aynı zamanda bazı romatolojik hastalıklar var. Mesela skleroderma denen bir hastalık var. Bir sürü sorunu var ama en önemli problem Raynaud hastalığı diye bir şey var. Duydun mu bilmiyorum.
Hayır, duymadım hocam.
Soğuk alerjisi. Hasta soğuğa girer, birden sıcağa girer. Eli böyle önce bembeyaz olur, kıpkırmızı olur, sonra mosmor olur. Bu insanlar kar topu oynarlar. Bir bakarsın parmak uçlarında gangrenle gelir size.
Aa,
Tabii soğuktan mutlaka ellerini korumalı.
neler var hocam?
Raynaud hastalığı tek başına da olabilir bir hastalık olarak. Skleroderma ve bazı romatolojik hastalıkların bir fenomeni ya da bir komponenti olarak da olabilir. Şimdi bu hastalarda yine ortak payda, tabii ki romatolojik hastalıkları ayrı tutuyorum.
Ayrı, evet.
Takayasu vaskülitini de ayrı tutuyorum.
Aha.
Çünkü bunlar sizin elinizde olan şeyler değil. Bunlarda erken tanı çok önemli. İlerlemesini durdurabilirsin. Mesela ben bir tane hasta hatırlıyorum. Kalp ameliyatı yapacağımız bir hasta. İki şah damarı tıkalı. Kol damarları tıkalı.
Sadece enseden iki tane damar beynini besliyor. Biz bu hasta ameliyatı alacağız.
İnanılmaz.
Tansiyonu nereden ölçeceğiz? Bacak damarları tıkalı.
Nereden ölçtünüz?
Şurada bir şakamızda bir damar var.
Ha, şaka.
Oraya ince bir iğne koyduk.
Vay vay.
Mümkün değil tansiyon. Ya ben şimdi hastanın kalbini durduracağım, bypass yapacağım ya da kapağını değiştireceğim.
İnanılmaz. Nasıl? Tabii.
Hemodinamik şeyleri nasıl görebilirsin? Anca anestezide çok becerikli bir arkadaşım vardı. Abi dedi dur biz anca bunu yapalım.
Ancak.
Mükemmel oldu. Şimdi ben bir tane daha hasta örneği göstereyim. İşte bu hastalarda hocam çaresiz miyiz?
Tamam.
Değiliz tabii ki. Bakın çok dramatik bir hasta göstereceğim.
Hmm. Tamam.
Bakın sağ bacak diz kapağının üstünden tıkalı.
Aha.
Burada önemli olan bunun giderinin olması. Ayak bileğinden sonra acaba gider var mı? Ben musluğu açacağım ama aşağıda gider yok.
Aha.
Bakın var mı? Bomboş. Görüyor musunuz şurayı?
Aha.
Bomboş.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sonra
Bu hastaların aslında tıbben %95 çoğu merkeze şans verilmiyor ve bunlar şiddetli ağrılar sonrası amputasyon dediğimiz uzuv kayıplarıyla.
kayıpları.
Mesela bu hastanın uzvunu kaybedecekse diz kapağının üstünden kaybedecek. Diz altı da kurtarmaz.
Oo.
Daha kötü.
Oo.
Amputasyonlarda altın kural şudur. Mümkün olunca eklemi koruyacaksın. Şimdi bakın hibrit yöntemi biraz önce anlattım, yine anlatıyorum.
Evet.
Açık ameliyatla damarın içini temizledik.
Hı hı.
Bakın şuraya kadar, dizin üstüne kadar geldik, dizin altına kadar. Sonra devam edin. Bakın, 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 bakın. Ta ayak bileğine kadar, ayağa kadar kanı sağladık.
Baya baya şey diyor. Evet. Evet.
Bu hasta 6 ay boyunca hiç uyumamış. 6 ay. Ve çocuğunu sevmemiş. Doğru dürüst yemek yememiş. İlk gördüğümde ben biraz şey dedim, acaba bu hasta şizofren falan mı? Yani acayip uykusuz, sinirli, göz, yani inanılmaz bir görüntü. Gözleri kan çanağı. Sonradan mışıl mışıl uyumaya başladı. Ve hayatı yaklaşık 2 yıl önce yaptığımız hastanın görüntüleri bunlar.
Hayatı düzeldi tabii. Ha, ne durumda mesela? Şu anda ne durumda bu hasta hocam?
Mükemmel durumda. Hiçbir sıkıntısı yok.
Gayet iyi gidiyor.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Şimdi birazdan Nuran Hanım'ı çağıracağız.
Evet.
Bence o da önemli bir örnek. Hem kadın hasta olduğu için.
Yani hem bir bayan hasta olarak örnek, hem de o da sigaraya karşı zaafları olduğu için örnek.
Evet. Bir konuşalım izninizle, bir çağırayım Nuran Hanım'ı.
Tabii ki.
Her şeyden önce devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen. Nuran Bölük'le birlikteyiz. Nuran Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
29 Ekim'de ağırlıyoruz sizi.
Evet.
Güzel bir günde ağırlıyoruz. 29 Ekim'i kutladığımız bir günde ağırlıyoruz. Çok geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Neler geçti başınızdan?
Valla önce bir ameliyat geçti. Ben de işte
Ama önce ne hissettiniz? Ne oldu da vücut?
ya müthiş ağrılı, çok ağrılar hissediyorsunuz.
Nerenizde başladı?
Ayaklarımda başladı benim ilk.
Ayak.
Önce bir yara oluştu. Sonra o işte akmaya başladı. Sonra bir morarma falan.
Neye yordunuz bunu mesela? Çünkü biz kadınlar biraz bazen pedikürde şeyde falan filan da oluyor gibi yaparız.
Yani strese o zaman tabii şey stres diye yorduk.
Strese.
Sonra Buerger olduğumu öğrendim.
Hı.
Sol ayağımda bir parmağımı kaybettim. Ondan sonra bayağı uzun bir süre mücadele ettim ama maalesef işte sigarayı bırakamadığım için tekrarladı bunlar.
Bırakamadınız.
Bırakamadım.
Çok içiyordunuz herhalde.
Yani bir paket falan içiyordum.
Oo, çok fena.
Ondan sonra.
Peki bir taraftan ağrılar var mı? Mesela gece uykuları, hayatınız nasıl?
Tabii ki. Ya bu anlatılmayacak bir ağrı.
Biraz onları da anlatın. Of. Çünkü hocam söylüyor, morfinlerin falan durdurmadığı bir ağrı.
Gerçekten çok zor bir süreç. Yani uykusuz, işte ayağınız sürekli yatağın böyle kenarında veya yastık altında falan böyle şey.
Aha.
Ağrılar çok kötü.
Aha.
Evet.
Peki hayatını, yani mesela çalışıyor muydunuz?
Çalışıyordum.
Hı. Ne iş yapıyordunuz?
Dönem dönem rapor alıyordum.
Aha.
Kamuda çalışıyorum ben.
Kamuda bir de zor da bir hani değil mi, sabah akşam mesaisi belli olan değil mi?
Evet. Evet tabii saat mesaisi. Evet.
Nasıl başa çıkıyordunuz?
Ya işte çok kötü olduğum dönemlerde raporla falan idare ediyordum. Veyahut herhangi bir tedavi sürecinde. Sonra devam ediyorsunuz yani bir şekilde. Gitti.
Ve bırakamadınız tütünü.
Bırakamadım.
Sonra ne oldu?
Sonra tekrar kötü bir dönem başladı. Bunlar böyle 2 yıllık, 3 yıllık bir arayla şey yaptı. Sonra Yusuf hocamla tanıştık.
Tanıştınız.
Benim kız kardeşim gazetede kendisini görüyor, tesadüf eseri.
Hı.
Artık işte ayağım falan kesileceğini söylüyorlar. Gittik sağ olsun. Önce dediği gibi şey dedi.
Peki mesela ayağınızın kesileceğini söyledikleri zaman korkmadınız mı?
Ya korkuyorsunuz ama o öyle bir şey, bir illet ki hakikaten yani ben kendimden nefret ediyorum ama hani kendim güçlü bir karakterim fakat orada güçsüzleşiyorum yani.
Çok acayip. Kusura bakmayın, özellikle anlattırıyorum çünkü çok hani önemli bir örnek diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Hani nasıl olmaz, nasıl bırakamaz derler.
Sonra şey dedi, Yusuf Hoca şey dedi işte, sigara içiyor musunuz? Evet. Ben sizi tedavi edemem, gidin dedi. Eğer bırakırsanız gelin dedi. Sonra biz 3 gün falan zaten çok ağrınız var. Ya o an bırakırım diyorsun yani niye bırakmayayım ki ben bunu bu kadar ağrı çekiyorum. Tekrar gittik sağ olsun bir ameliyat gerçekleştirdi. İki
Nasıl bir tablo vardı geldiği zaman?
Ya işte dedim ya, çekmeyenler bilemez.
Evet,
bilemez hakikaten.
Biz çok hastayla uğraştığımız için biliyoruz.
muhtemelen.
Yani ben bir kere hastadan o intibayı almam lazım. Özellikle Buerger hastalığı çok sıkıntılı. İnanmam lazım. Hastanın bana inanması lazım. Tabii ki her hastada %100 başarılıyım demiyorum. Diyemeyiz de. Öyle bir garanti de veremeyiz. Ama hastanın başka şansı yok.
Çünkü hastanın da işbirliği yapması lazım.
Tabii ki hasta bize uyumlu olmazsa bu iş olmuyor.
Yani değil mi? Çok önemli bir şey. Aha.
Nuran Hanım, Nuran diyeceğim çünkü yıllardır tanıyorum kendisini. Yani aslında Dedim ya, tanıdığım Buerger hastaların hepsi ideal insanlar aslında. Baktığın zaman iyi bir aile, annesi iki tane evladı evli, hatta torunu oldu. Biz bir de takip ediyoruz tabii.
Öyle mi? Ne güzel.
Biz bu insanlarla akraba gibi oluyoruz.
Evet.
Ama Nuran da bize birkaç kere gidip gelenlerden sebep sigarayı bırakamaması.
Peki mesela ailede size kızıyor muydu mesela?
Kızmaz mı? Çocukları çok.
Ya kızsa da onu saklı içiyorsunuz, yine içiyorsunuz. Bir yolunu buluyorsunuz yani.
Yani bir taraftan da huzursuzluk var evin içinde değil mi sürekli?
Yani. Evet. Maalesef öyle.
Peki gitti geldi.
Tabii sonradan biz de sonuçta doktoruz, inanıyoruz hastamıza. Her defasında da başarılı olduk çok şükür. Nuran bugün iki ayağının üstünde durması tabii biraz onun gayreti, biraz bizim yaptığımız ona tedavinin iyi sonuçlanması sonucu bugünleri gördük.
Hı hı. Nasıl bir tedavi siz ona uyguladınız?
Ona aynı hibrit yöntemle hem açık hem kapalı ameliyatı aynı anda uyguladık.
Aynı.
Damarlarını açtık. Şu anda oldukça mutlu, torun seviyor.
Evet, iyi. Evet.
Bak biraz önce bahsettim ben. Sigarayı bıraktıkları zaman normal hayatlarına hızlı bir şekilde dönüyorlar. Bir kere yüzlerine bir dinginlik geliyor. Normalde dedim ya ben o 6 ay önce ameliyat ettiğimiz hastanın suratını gördüm, korktum. Gözleri kan çanağı, uyumamış. Nuran da aslında biraz öyleydi. Ama şimdi Nuran'a bakıyorum. Ya saçlarını yıkamaktan acizler biliyor musun? Kendilerinden tiksiniyorlar, yıkamak istemiyorlar. Hayata küsüyorlar.
Çünkü düşünemiyorum sürekli bir ağrı hali.
Etrafıyla sürekli kavgalı.
Siz anlatın aslında.
Evet, gerçekten çok kötü.
Hani yaşamayan bilemez ama biraz anlatın.
Yani uyku dediğiniz gibi yani uyumak istiyorsunuz ama o ağrıdan uyuyamıyorsunuz. Uyuyamayınca daha çok hırslanıyorsunuz. Belki kalkıp tekrar sigara içiyorsunuz.
Allah Allah.
Yani tekrar ağrınız çok artıyor ama yine uyuyamıyorsunuz. Yani çok müthiş bir ağrınız var ve yeşil reçete ilaçlar kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Ben de yani ilaç ismi söylemeyeyim. Çok ağır ilaçlar kullandım.
Yok, sorun yok. Evet.
İşte tanıdık eczaneden bunu almaya gidiyorsunuz.
Aha.
Ben küçük bir kasabada yaşıyordum. İşte diyor ki kime alıyorsunuz bu ilaçları? Kendime ya nasıl olur diyor yani. Bunlar işte yeşil reçete, kırmızı reçete.
Hı.
Sen bunlarla şey yaparsın. Ama siz onları içtiğinizde bile bu ağrınızı kesmiyor ve yine uykusuzluk problemi yaşıyorsunuz.
Bir taraftan psikolojik bozukluğu da getiriyor değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki. Yani uykusuzluk tabii ki yani düzenli yemek yiyemiyorsunuz. İşte uykunuz var gibi ama uyuyamıyorsunuz yani.
Hı.
Ondan sonra zor bir süreçti yani.
Çok zor.
Onlar sonra işte o tedavi sonrası veya işte ameliyat sonrası bir rahatlama oluyor.
Hı hı.
O zaman gerçek hayata dönüyorsunuz. Belki o dönemi iyi hissediyorsunuz ama yine yapıyorsunuz yani.
Ha, şimdi ona geleceğim.
<laughs> Evet.
Şimdi o işbirliği önemli, o yüzden hocamın dediği gibi. İyileşiveriyorsunuz.
Evet.
Daha doğrusu iyileşmekten çok bir tık rahatlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Böyle bir hayata hani uyku düzeliyor, moraliniz yerine geliyor deyince yine mi dönüyor insan tütün?
Tabii ki.
Yine dönüyor. Yani belki de ben kendi şahsıma konuşayım.
Hı hı.
Belki tek sigaradan olduğuna inansaydım belki hani derdim ki evet ya bu tamamen sigaradan.
Ya hocam yanlış anlamayın, ben başka hastanelere de gittiğimde işte hiç sigara içmemiş bir insanın da uzuvlarını kaybettiğini gördüm. Çünkü ben az önce de dedim müthiş bir zevk duyuyorum sigara içmekten. Ya bunu söylerken utanıyorum ama çok korkunç bir şey belki de.
Çok korkunç. Evet. Evet, evet.
Ben araya gireyim.
Yani dediğim gibi işte
Evet.
Sataşma var.
Evet, evet var hocam. O yüzden siz cevap verin.
Şimdi bir kere Buerger'in tek sebebi sigara
<laughs>
sigara.
içmek. Yani biraz önce, yani bu tıp objektif kriterlere dayalı gerçek bir bilim dalı.
Artık bunu anlayınız. <laughs>
Dolayısıyla Buerger'in başka hiç, yani senin o gördüğün insanların büyük bölümü ya şeker hastaları ya başka hastalıkları olan insanlar.
Ya başka damar.
Tabii ki genç yaşta tip 1 şeker, insüline bağımlı şeker hastaları var 20'li yaş.
Tabii.
Onlar da uzuv kaybı oluyor. Yani biz onları da görüyoruz. Ama Nuran, şunu demen, tabii ki sen şu anda itiraf ediyorsun. Hocam çok hoşuma gidiyor, çok zevk alıyorum. Demek ki sen arada sigara içiyorsun. Ben şimdi yakaladım seni. Bunu şunun için söylüyorum. Hatırlarsan 2-3 kere karşılaştığımızda hep söylediğim şey şuydu sana. Ne olur sigaradan uzak dur. Bu tekrarlayacak.
Evet.
Bak buradan tekrar söylüyorum. Bu hastalık tekrarlayacak. Ve tekrar, tekrar bize geldiğin zaman biz elimizden geleni yine yapacağız ama bu sefer başarısız olabiliriz. Bu sefer uzvunu kaybedebilirsin. Senin gibi gencecik bir anneanne protez bacakla yürümemeli. Doğrusu ne? Doğrusu düzenli yaşayacağım hocam. Sigarayı evet çok keyifli, inanılmaz yıllarca kanıma girmiş. Nikotin kanımda geziyor, doğru. Ama sigara çok zararlı bir şey. Sana özellikle çok zararlı. Yani sigara
Herkese zaten zararlı.
uzun vadede zaten sıkıntı.
Hani
Hayır, sana kısa vadede alerji yapıyor. Uzun vadede de kalp tıkanıklığı yapacak, kanser yapacak, şah damarını tıkacak, inme olacaksın. Bak sen yaşamayı çok seven birisin. Ben seni tanıyorum. Konforlu yaşaman lazım. Bak şu anda yakında belki 3-5 sene sonra emekli olacaksın. Emekliliğini güzel yaşa, torunlarını büyüt. Değil mi? Ne kadar güzel bir şey.
Doğru.
Yoksa biz hekim
hocam yakaladı. Hocam yakaladı. Şimdi yayında <laughs> hallediyor.
olarak biz sana doğru yolu göstermekle mükellefiz. Tabii ki biz elimizden geldiğince, benim adım Yusuf, peygamber ismi ama ben peygamber değilim. Elimde büyük tabii ki ne biliyorsam sana uygularım. Elimden geleni yaparım. Ama iş sende. Biz sadece aracıyız.
Doğru hocam, haklısınız.
Teknolojiyi sunacak, bilgisini sunacak, mümkün olduğu kadar tecrübesini sunacak, hepsini sunacak ama iş sanırım sizde bitiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tecrübemi sunacağım. Tabii ki.
Doğru, haklısınız.
Yani hani herhalde yapmayacaksınız diye düşünmek istiyorum lütfen yani.
Herhalde.
Yo yo, Nuran söz verirse yapmıyor.
Değil mi? Evet.
Ben ona inanıyorum.
Çünkü hayat çok zor değil mi öbür türlüsü?
Evet. Evet. Zor tabii. Bir de şey için demiyorum. Benim de enerjim çok yüksek. Yaşamayı seviyorum.
Evet.
İşte gezmeyi seviyorum.
Renginizden belli, kolyenizden
Evet.
<chuckles> Ay
belli.
Evet.
teşekkür ederim.
Ne güzel hakikaten içim böyle açıldı hakikaten.
Yani böyle hasta olunca hiç şey yapamıyorum.
Kırmızı kırmızı değil mi yani?
Değil mi? Ne güzel, evet.
Yani içinizde bir enerji var fakat siz ayaklarınızın veyahut o ağrıdan şey yapamıyorsunuz, onu uygulayamıyorsunuz. Yani siz 5 kilometre koşmak istiyorsunuz ama 500 metre yürüyebiliyorsunuz.
Işığınız gidiyor, ışığınız. Evet.
Ve kasılmalar oluyor.
Ve
İşte durmak zorunda kalıyorsunuz. O biraz durunca böyle şey, çevreden utanıyorsunuz. İşte niye durdu bu yolda diyecekler.
tabii, tabii.
Uzun süre yürüyemiyorsunuz o dönemlerde yani.
Bir de çok gençsiniz gerçekten.
<chuckles> Teşekkür ederim. <chuckles>
Hakikaten öylesiniz yani değil mi? Çok çok önemli.
Evet. Evet.
Evet.
Hocam son 2 dakikamız var. Buradan ne söyleyelim hem damar için hem de onun nezdinde bizi izleyenlere.
Tabii bugün aslında insanlara çok güzel dersler çıkaracakları bir program olduğunu kanaatindeyim.
Evet, ben
Özellikle genç arkadaşlarımız.
Evet.
Gençler ortak payda hep şudur: bana bir şey olmaz. Bana ne olacak canım? Sigara da içerim. Hiçbir şey olmaz. İşte alkol de içerim. Alkol sağlığa zararlı. Bana bir şey olmaz. Olur kardeşim.
oluyor.
Uzun vadede sıkıntı yaşayacaksın.
Evet.
Tütünlü mamullerden uzak durun.
Uzak durun.
Alkolden uzak durun. Bunlardan lütfen uzak durun ve düzenli yaşayın. Örnek alacağınız insanlar örnek insanlar olmalı.
Çok teşekkürler hocam.
Doğru hocam.
Bu çok önemli.
Ben teşekkür ederim.
Nurhan Hanım çok geçmiş olsun ama çok önemli bir örneksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bizi izleyenler de sizden feyz alırlar ve siz bir daha zaten hocamın karşısına öyle gelmezsiniz diye düşünüyorum.
Evet. <chuckles> İnşallah. <chuckles>
Düşünmek istiyorum hocam.
İnşallah.
Her şeyden önce devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.